Merhaba herkese. Yeni bir videoyla da karşınızdayız. Yeni bir teknoloji videosu. Daha önce kutu açılışını yapmıştık. Samsung Galaxy Fit iki akıllı bilekliğini bir müddettir kullanıyorum. Daha önce de yaklaşık dört beş ay boyunca Xiaomi Mi Band dört kullandım. Şu anda eşim kullanıyor bunu ve ben kendim de Galaxy Fit iki kullanmaya devam ediyorum. Yaklaşık iki haftadır. Saatlerde bu şekilde. Şimdi kullanıcı deneyimlerini ve aralarındaki farkları sizlerle paylaşmak için bu videoyu çekiyoruz. İlk önce kutularına bakacak olursak Xiaomi'nin uzun bir kutusu var. Galaxy Fit ikinin daha kare şeklinde bir kutusu var. İkisinin de içinden şarj aletleri çıkıyor. Bunun kutu açılışını bir önceki videomuzdan bulabilirsiniz. İkisinin içinden de şarj aleti, kablosu, kendisi ve dokümantasyonları çıkıyor. Çok öyle aman aman bir kutu içerikleri yok. İkisinden de adaptör çıkmıyor. Şimdi bunları bir kenara koyalım ve ürünlerin kendilerine geçelim.
Öncelikle bu ürünleri nereden almıştık ve ne kadara almıştık?
Hemen söyleyelim. Bunu yaklaşık dört beş ay önce, e, hatta Ağustos ayında olması lazım, yüz yetmiş liraya almıştık. Hepsi burada sitesinden kampanyalı olarak. Bunu da ben Amazon nokta com üzerinden iki yüz altmış liraya aldım. Yaklaşık iki hafta önce. iki haftadır da kullanıyorum. Gayet memnunum. İkisi de özellik olarak birbirine çok benzer saatler. Ee, özelliklerinden bahsetmek gerekirse ikisinin de aşağı yukarı özellikleri aynı. Ee, ikisinde de kalp ritmi ölçebiliyor, adım sayabiliyor. Ee, bir saatten uzun süre oturuyorsanız e, size hatırlatma yapıyor ayağa kalkın diye. Onun dışında ikisinde de alarm kurabiliyorsunuz ve sabah titreşimle sizi uyandırıyor. İkisinde de çeşitli sporlar var. Bunlardan başlatıp egzersiz yapabiliyorsunuz. İkisinin malzeme kalitesi birbirine çok benzer. İkisinde de silikon kayışla geliyor. Siyah renk olarak. Başka renk seçenekleri var mı hatırlamıyorum ama ikisi de düz olarak siyah olarak geliyor. İnternetten ikisine de daha sonradan istediğiniz kayışı alabilirsiniz. Ama benim gördüğüm kadarıyla Mi Band dört için ve Mi Band beş için daha fazla kayış seçeneği mevcut internette. E, ikisinde de farklı saat arayüzleri arasından seçebiliyorsunuz. E, ikisi de size gelen, telefonunuza gelen bildirimleri e, akıllı saat, akıllı bileklik üzerinden gösterebiliyorlar. E, burada Samsung'da Galaxy Fit iki akıllı bilekliğinde bir nokta bir inç AMOLED ekran var. E, Xiaomi Mi Band dörtte ise sıfır nokta dokuz inç e, AMOLED ekran var. E, şimdi şey diyebilirsiniz, neden e, Galaxy Fit iki ile Mi Band dördü karşılaştırıyorsunuz, Mi Band beşi karşılaştırmıyorsunuz diye.
Çünkü elimizde Mi Band dört var. Dediğim gibi dört beş ay önce aldığımızda daha uygun fiyatlı olduğu için Mi Band dördü tercih ettik. Daha sonra Mi Band beş almak yerine farklı bir marka olsun diye Samsung Galaxy Fit iki aldık. Ve iki marka arasındaki böyle bir akıllı bileklikteki nasıl bir yaklaşım farkı var, onları görmek adına e, yapıyoruz. Elimizde Mi Band beş olsaydı tabii ki onunla karşılaştırdık. Ama ekstra masraf yapmak istemedik. Elimizde olan ürünleri karşılaştırıyoruz.
Şu anda Mi Band dördü ben kullanıyorum. Samsung e, Fit ikiyi de sen kullanıyorsun.
Fit iki ben kullanıyorum. Aynen o şekilde. Ee, bunlar aslında bayağı akıllı saate yaklaşan özelliklere sahip akıllı bileklikler. Renkli ekranlara sahipler. Hava durumlarını, bildirimleri, yaptığınız egzersizleri, gün içinde attığınız adımları bayağı çok bir bilgiyi gösterebiliyorlar. Bu açıdan gayet iyiler. Yani fiyat performans oranının ikisi için de gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi aralarındaki farklara gelecek olursak Mi Band dörtte şöyle durum olarak günlük kaç adım attığınızı, kaç kalori yaktığınızı ve ne kadar mesafe gittiğinizi şöyle bir arayüzden görebiliyorsunuz. Ekstra olarak günde ne kadar hareketsizlik uyarısı aldığını Mi Band dört size gösteriyor. İkisinde de bir saat boyunca hareketsiz kalırsanız kalkın yürüyün diye uyarı veriyor ama Samsung Galaxy Fit ikide günde kaç kere hareketsiz kaldığınızı göstermiyor. Sadece saat başı kalkın yürüyün şeklinde gösteriyor. Burada da yine günlük özetinizi, kaç adım attığınızı, en son kalp ölçümünü, ne kadar uyuduğunuzu, ne kadar mesafe attığınızı ve günlük minimum maksimum kalp atış hızlarını şöyle bir özet sayfada görebiliyorsunuz. Ee, İkisinde de menülerin yerleşiminin sırasını değiştiriyorsunuz. Örneğin ben işte ilk ana sayfadan sonra hava durumu gözüksün istedim. İkinci sıraya bunu koydum. Üçüncü sıraya bunu koydum vesaire. Sıralamayı siz her iki saatte de uygulamaları üzerinden, akıllı telefon uygulamaları üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Yani egzersizi siz üst sıraya koymak isterseniz bunu ikisinde de yapabiliyorsunuz. Daha sonra alarm e, kurmaya gelelim. İkisinde de akıllı telefonunuz üzerindeki uygulamadan, bunun için e, Samsung Health ve Galaxy Wearable uygulamasını kullanıyorsunuz. Bunun için ise Mi Fit uygulamasını kullanıyorsunuz. İkisi üzerinden de alarm kurabiliyorsunuz. Mi Band dördün avantajı e, direkt telefon üzerinden alarm kuramıyorsunuz. Yani saatini ayarlayamıyorsunuz ama daha önce telefonunuzdan kurduğunuz alarmları açıp kapatabiliyorsunuz. Burada öyle bir özellik yok. Sadece telefon üzerinden alarmları açıp kapatabiliyorsunuz. Böyle bir farklılık var. Diğer bir farklılık olarak spor çeşitlerine gelelim. İkisinde de saatin ya da akıllı bilekliğin üzerinden direkt egzersiz başlatabiliyorsunuz. Burada e, saatin üzerinden birkaç farklı egzersiz seçebiliyorsunuz ama Samsung Health uygulamasında yaklaşık yüzlerce spor var. Yani çok spesifik olarak yaptığınız bir spor varsa bu arayüze ekleyip direkt akıllı bileklik üzerinden başlatabiliyorsunuz. Mi Band dörtte ise Daha az, yaklaşık on tane spor var. İç yürüyüş, dış yürüyüş, açık alan koşu, koşu bandı, bisiklet ve yüzme ve serbest olarak birkaç tane spor modu var. Ama Samsung'un Samsung Health uygulaması üzerinden yüzlerce spor arasından daha spesifik olarak yaptığınız bir spor varsa kesin bulabilirsiniz. Onun dışında başka bir farklılık arayüz açısından. Samsung'da sağa kaydıracak şekilde arayüzler açısında geçiş yapabiliyorsunuz. Xiaomi'de ise yukarıya doğru kaydırarak geçiş yapıyorsunuz.
Hmm.
Yani çok önemli bir fark değil ama ekran dikey olduğu için sanki şöyle e, kaydırmak, bir de işte Instagram olsun, cep telefonu olsun elimiz artık yukarıya kaydırmaya alıştı. Bu daha kolay gelebilir ama alıştıktan sonra da bu da yana doğru kaydırmak da hiç sıkıntı değil. Sadece yaklaşım farkı Samsung'la Xiaomi arasındaki. Başka bir fark, Samsung Galaxy Fit iki stres ölçümü yapabiliyor. Xiaomi Mi Band dörtte ise böyle bir özellik yok. İsterseniz manuel olarak Galaxy Fit ikide istediğiniz zaman ölçebilirsiniz veya yarım saatte bir saat başı stresimi ölç deyip günlük bir özette alabilirsiniz. Diğer bir farklılık saat arayüzlerinde. Şöyle gösterelim. Hemen Mi Fit uygulamasını açalım. Böyle bir özet sayfası karşılıyor. Ne kadar uyudunuz, nabız sayınız, en son girdiğiniz kilonuz vesaire bunları görebiliyorsunuz. Daha sonra şu profil kısmından, akıllı bileklik üzerinden, mağaza kısmından çok daha fazla arayüz seçeneğiniz var. Ama Samsung'un Health uygulamasında daha az arayüz seçeneğiniz var. Ayrıca e, Mi Fit için üçüncü bir uygulama yükleyerek e, Google Play Store'dan e, Mi Band Watch Faces diye aratırsanız e, yüzlerce binlerce e, özel custom arayüz kendinize yapabiliyorsunuz veya direkt e, Mi Fit uygulaması üzerinden istediğiniz bir resmi arka plana atabiliyorsunuz. Ama Samsung'da saat arayüzleri daha kısıtlı. Belki ileride güncelleştirmeyle gelir diyeceğim ama pek sanmıyorum. Çünkü Samsung bu özelliği daha pahalı olan saat modellerine ayırmış durumda. O yüzden burada sınırlı sayıda bir saat arayüzlerinden şu ilk ana sayfada seçmek durumundasınız. Ben bunu seçtim. Hava durumunu, saati, pil yüzdesini ve adım sayıcını gösteriyor. İki telefon arasındaki en önemli fark adım sayılarında. Örneğin mesela hemen gösterelim. İkimiz de şu anda e, cumartesi günü evdeyiz. E, dışarı çıkmadık bu saate kadar. Evin içinde işte e, mutfağa git gel vesaire günlük işlerimizi hallettik. E, eşim de ben de aşağı yukarı aynı adım atmamıza rağmen Benim Galaxy Fit ikimde dört yüz otuz altı adım gösteriyorken eşimin altı yüz doksan adım gösteriyor. Ayrıca bu saati ben dört beş ay kullandım demiştim. Burada ben hiçbir şey yapmasam bile işe git gel, e, evde otur, iş yerinde otur vesaire günlük ortalama iki bin adım gösteriyordu. Hiçbir şey yapmasam bile, sadece masa başında otursam bile. Burada eğer hiçbir şey yapmazsam sekiz yüz adım gösteriyor. Ben bunu iki bin adıma yapmam için böyle site içinde yürüyüş falan yapıyorum. Yani dolayısıyla ya bu az gösteriyor ya bu fazla gösteriyor ya her ikisi birden. Ama, e, fark ettiğimiz şey Xiaomi Mi Band dört ve Samsung Galaxy Fit iki arasında çok ciddi bir adım, e, farkı var. Şöyle de bir gariplik var. Mesela elime alıp yüz adım atıyorum. İçimden de sayıyorum. İkisi de doğru gösteriyor. Ama bütün gün giydiğiniz zaman ikisi arasında çok ciddi bir fark oluyor. Tabii ben bütün gün adımlarımı sayamayacağım için, e, tımarhane kaçkını gibi hangisi daha doğru bilemiyorum.
Şöyle, Mi Band dördü ben de kullanıyorum bir yaklaşık bir aydır. Evde olduğum günler bile sadece mutfağa gidiyorum, yemek yiyorum, çalışıyorum. Günde dört bin beş yüz adım gösterdiği oluyor. Bu da hiç dışarı çıkmadığım halde dört bin beş yüz adım gösterdiği oluyor.
Hiç dışarı çıkıyor musun mesela?
Bence Mi Band dört yanlış hesaplıyor, fazla hesaplıyor diye düşünüyorum.
Samsung'da da ben şöyle bir şey fark ettim. Mesela çok küçük adımlar attım. İşte, e, evin içinde ya iş yerinde kahve almaya gidiyorum. Böyle yavaş yavaş yürüyerek. Küçük adımlar atarsanız, yavaş yürürseniz, e, Samsung saymıyor bu adımları. Bilerek dikkat ettim. Böyle baya baya lap lap, e, adım attığınızı belli etmeniz lazım sayması için. Belki sizi hani daha aktif olmaya teşvik etmek için az sayıyordur. Yani bunu belirtmek istedim. Hangisi daha doğru bilemiyorum. Senin bir sorun var mı?
Benim sorum uyku. Ee, uyku boyunca da bileklikler bileğimizde kalıyor.
Evet.
Ertesi gün uyku kalitemizi nasıl ölçüyoruz?
Uyku kalitesini, e, Xiaomi'de sadece, e, buradan görebiliyor muyuz? Hayır. Sadece Mi Fit uygulaması üzerinden ne kadar uyuduğunuzu görebiliyorsunuz. Samsung'da ise saat arayüzünden, e, bu özet kısmından görebiliyorsunuz. Veya şurada uyku, e, ekranı var. Buradan da toplam kaç saat uyuduğunuzu ve saat kaçta, e, yatıp uyandığınızı görebiliyorsunuz. Daha detaylı bilgiler tabii ki her ikisinde de var. İkisinde de uykuya dalma ve uyanma algılama aşağı yukarı aynı seviyede. Yani ikisi de gayet kaliteli çalışıyor diyebilirim. İkisinde de, e, ne kadar derin uyuduğunuzu, R E M uykunuzun ne kadar olduğunu görebiliyorsunuz ve bunun üzerinden size de bir uyku puanı verebiliyor. Uygulama üzerinden de gösterelim isterseniz. Bu şekilde işte ne kadar derin uyudunuz, ne kadar hafif uyudunuz ve uyanık zamanı görebiliyorsunuz.
E, Mi Band Mi Fit uygulamasında R E M uykusunu göstermiyor. Samsung Galaxy Fit ikide ise ne kadarlık bir R E M uykusuna sahip olduğunuzu da gösteriyor.
Yani kaç saat rüya gördüğünüzde gösteriyor ama Xiaomi'de göstermiyor.
Evet. Samsung Galaxy Fit iki uygulamasında ayrıca ek olarak, e, çeşitli egzersiz önerileri var. E, ama bunlar sizi genelde işte Calm veya başka bir, e, üçüncü parti uygulamalara yönlendiriyorlar. Ama basit olarak da bir egzersiz önerileri olması bence iyi. Ben genel olarak Samsung Health uygulamasını Mi Fit uygulamasından daha çok beğeniyorum. Samsung Health uygulamasında günlük, e, yediğiniz yiyecekleri de ekleyip ne kadar kalori alımı yaptığınızı da öğrenebiliyorsunuz. Ve orada size sizin yaşınıza, kilonuza ve günlük aktivite miktarına göre kalori ön-, e, önerisi de yapabiliyor. E, böyle bir avantajı var benim aklıma gelen.
İkisinde de nabızı ölçelim senin üzerinde. Aynı nabız sayısını gösterecek mi?
Hemen açalım. Ben gördüğüm kadarıyla benzer sonuçlar veriyorlar. Zaten hiçbir, e, akıllı bileklik veya akıllı saat gerçek bir medikal cihaz değil. Bunlar sadece, e, tavsiye niteliğinde veya işte günlük ne kadar aktifsiniz onu ölçmek için. Evet, biri yetmiş beş, biri yetmiş altı gösterdi. Yani gayet yakın sonuçlar.
Evet, benzer sonuçlar.
Ama tabii ki bunlar az önce de dediğim gibi asla bir medikal cihaz yerine geçmiyor. Sadece size bir, ım, bilgilendirme amaçlı ve spor yaparken sizin ne kadar enerji yaktığınızı bir tık daha detaylı hesaplayabilmek için kullanılıyor. Ama ikisinde kalp, e, ölçümü aynı. Pil sürelerinden bahsetmek istiyorum. Xiaomi'de ben kullandığım süre boyunca, e, tam iki haftalık bir pil süresi alıyordum. Yani pazar günü şarj ediyordum ve bir sonraki iki hafta sonra tekrar pazar günü şarj ediyordum. Samsung Galaxy Fit ikide ise ben biraz daha yoğun olarak kullanıyorum bu saati. <clears throat> Ekran parlaklığı full'de, sürekli gün içerisinde saat başı kalp ritmi ölçme, e, stres ölçme açık vesaire, alarm açık, bildirimler açık, her şeyi açık bir şekilde kullandığım zaman, e, geçen hafta sonu cumartesi şarj etmiştim. Şu an yaklaşık yüzde yirmi dörtlük bir şarjı kalmış. Yani biraz daha az kullanırsanız, benimki gibi abartmazsanız, işte sürekli hava durumuna bakıyorum, güncelliyorum falan. Ekranını çok uzun süre açık tutuyorum. Ee, bir hafta, yani maksimum dolu dolu kullanırsanız bir hafta gidiyor. Yani bir haftadan aşağıya düşürmeniz çok çok zor. Eğer daha az ve standart olarak kullanırsanız yine bir buçuk iki haftalık bir pil süresi alabiliyorsunuz. Ama genel olarak Mi Band dördün bir tık daha, e, uzun şarjının gittiğini söyleyebilirim. Aralarındaki fark şundan da kaynaklanıyor olabilir. Bunun ekranı biraz daha büyük ve direkt karşıdan baktığınızda bana göre Samsung'un ekranı biraz daha kaliteli, parlak ve renkleri daha canlı hissettiriyor. Ee, ve genel olarak, e, malzeme kalitesinde de ben Samsung'u bir tık daha beğendim ama ikisi de çok çok yakın. Sadece tasarımları farklı. Burada artık kişisel tasarım tercihine kalıyor fark. Tasarım arasında çok bir fark yok.
Başka aralarında ne kadar bir fiyat farkı vardı?
Dediğim gibi Mi Band dördü biz e, Ağustos ayında yüz yetmiş liraya almıştık. Bunu ise e, iki hafta önce ben iki yüz altmış liraya aldım. Bunu Hepsiburada'dan almıştık.
Yani doksan liralık bir fark var.
Şu an e, Mi Band dört yüz seksen yüz doksan lira civarlarında olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu da iki yüz elli liraya bulunabiliyor çeşitli internet sitelerinde.
O zaman altmış lira diyebiliriz.
Evet, ama Mi Band beş ile karşılaştırırsak esas olması gerektiği gibi Samsung Fit iki ile Mi Band beşin fiyatları çok yakın. İkisi de iki yüz elli lira civarlarında ve ayrıca stres ölçümü vesaire gibi özellikler Mi Band beşe de gelmiş durumda. Mi Band beşin de ekranı bir nokta bir inç ve biraz daha parlak, yani Samsung'una yakın. Yani Mi Band beş ile Samsung Fit iki arasında çok çok az, e, fark var. Hem fiyat olarak hem özellik olarak. Ama sadece adım sayıları çok fark ediyor. Mi Band dört ile Mi Band beşin adım sayıları çok yakın. İnternette izlediğim incelemelerde öyle çıkmıştı. Samsung'da ise daha az adım sayıyor. Tek fark bu. Onun dışındaki özellikler aynı. Bir de benim dediğim gibi Samsung Fit iki'de Samsung'un Health uygulamasını ben daha çok beğeniyorum. Mi Band'de ise ekran arayüzünü kişiselleştirme seçenekleri daha fazla. Yani aralarında böyle farklar var. Eğer Samsung telefon kullanıyorsanız ben Samsung Fit iki'yi önerebilirim. Bağlantısı çok daha stabil oluyor, çok daha hızlı oluyor. Daha uzaktan da çekebiliyor Bluetooth bağlantısı kopmadan. Bunda ise odadan çıktığınız anda bağlantı kopabiliyor. Aralarında böyle farklar var.
O zaman sen, sende de Samsung telefon var. Her yönüyle düşündüğünde Samsung Fit ikiyi tercih ediyorsun.
Evet, sadece keşke daha kişiselleştirilebilir saat arayüzleri olmasını isterdim. Onun dışında bir sıkıntım yok. Bir de adım sayısını keşke daha doğru gösteriyor olsaydı. Yani bilemiyoruz tabii hangisi daha doğru. Keşke onu ölçebilme yöntemi olsaydı.
Güvenemiyoruz.
Evet.
Bu şekilde. Benim başka sorum yok.
O zaman e, karşılaştırmamızdan bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bir ipucu vereyim. Bir sonraki videomuz teknoloji konusunda kablosuz kulaklıklar üzerine olacak. E, fiyat performans odaklı iki kulaklığı inceleyip karşılaştıracağız. E, bunu kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Hepinize teşekkürler.
El salla.